Tasavvuf camiasının büyüklerinden Mahmut Efendi'nin vefatı üzerine sizin bir paylaşımınız olmuştu. Kendisine rahmet okuduğunuz ve İslam'a hizmet ettiğini söylediğinizden dolayı bazı kimseler tarafından bir takım eleştiriler geldi. Tevhid ehli olan biri şirk koşan birine rahmet okuyabilir mi diye. Bu konuya açıklık getirebilir misiniz? Allah razı olsun.
Evet, Allah rahmet eylesin. Bütün ehli kıbleyi Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylese biz ne zerrene eyleriz? Allah'ın rahmetine biz, ya kul rahmet, rızık, kulun elinde olsaydı vay halimize. Her çeşit Firavun kesilirdi. Anlatabildim mi? Allah'ın rahmeti boldur, vasidir. Çok geniştir. Evet, ben şu anda diyorum Allah rahmet eylesin. Allah günahlarından geçsin, af eylesin. İslamiyet için çalışmış, çok insan var İslamiyet çalışıyor, hata yapmış. Zannediyor doğrudur, hata olduğunu bilmiyor. Zannediyor öyle inanmış. Onu bırakın Allah'a. Allah'tan kulun arasına girmeyin bu konuda. Madem ehli kıbledir, Allah rahmet eylesin. Bakın kaide ehli sünnette, dört imamda, üç dönemde kaide budur. Ehli kıble Müslümandır. Ehli kıblenin içinde ne var? Ehli sünnetin bütün asileri, günahkarları, zanileri, bid'atçileri, mutezile, bilmem ne, bütün fırkalar hepsi ehli kıbledir. Madem kafir değil, ehli kıbledir. Ehli kıbleye, ehli sünnette kaide var. Ehli kıbleye rahmet okunur. Mağfiret dilenilir. Bu o Müslümandır, hakkı var üzerimize. Hakkı müslim alel müslim. 6, 5 rivayetlere göre, 7, 8 rivayetlere göre. Onun bir hakkı nedir? Öldüğünde cenazesine gidersin, namazını kılarsın, rahmet okursun. Madem kafir değil. Kafir okunur mu? Hayır. Müşrik okunur mu? Hayır. Ama hangi müşrik, hangi kafir? Hangi ehli kıble? Hangi kafirin belgesi var? Kafirdir. Hangi müşrikin belgesi var? Müşriktir. Ona okunmaz. Ama hangi Müslüman zahiren Müslümandır, takva belgesi yoktur, tevhid belgesi yoktur, ona rahmet okunur. Hayır, o belgeyi kim veriyor bilmiyorum da. Küfür belgesini biliyorum kim veriyor. Şirk belgesini biliyorum kim veriyor. Ama tevhid belgesini, Evliyaullah belgesini kim verir? Allah verir. Biz veremeyiz. Biz zahire hükmederiz. Ama bu kafirdir, şeydir, bunu kim verir? Allah'ı yer üzerinde temsil eden peygamber varisleri Allah yerine imza atarlar. O belgeyi verirler ona. Bu kafirdir, bu müşriktir. Kim belge verdi? Mahmud Efendi kafirdir. Kim belge verdi? Mahmud Efendi müşriktir. Hadi bir alim getirin, bana deyin Mahmud Efendi kafirdir, Mahmud Efendi müşriktir. Ben sözümü buradan geri alayım. Kim belge verdi? Bütün Müslümanların eğer küfür tamgası, şirk tamgası alimlerden yememişseler bunlara rahmet okunmaz. Hiç kimse dememiş. Ehl-i sünnet icma etmiştir. Eğer kaşa yememişler küfür ehl-i sünnet alimlerinden, mahkemeden, Kadılardan. Bunlar nedir? Ehli kıbledirler. Bu zaten ehli sünnetin en büyük neyidir? Özelliğidir arkadaşlar. Bakın ben size bir örnek vereyim bunu ile ilgili. Hallacı Mansur'u kim tanımaz? Herkes tanır. Kimdir Hallacı Mansur? Tasavvufta bir kafirin birisidir. Kimse diyer mi o Müslümandır? Kimse demez. İyidir. İbn Arabi diye birisi var. O da tasavvufta alimler ihtilaf etmişler üzerine. Ama kimse ihtilaf etmişler üzerine. Neden Mansur Hallac'ın üzerine ihtilaf etmemişler? Neden? Çünkü İbn Arabi için mahkeme kurulmamış. Mahkeme İbn Arabi'nin sözleri üzerine kurulmuş. Mansur Hallac'ın üzerine mahkeme kurulmuştur. Mansur Hallac'ı Bağdat halifesi, Abbasi halifesi bu dediler kafirdir alimler. O zaman bunun hükmü öldürmektir, zındık. O zaman dedi nasıl ben bunu öldüreyim? Bir Müslümanın kanına girerim. O zaman mahkeme kurdu. Mahkeme kurdular. Mahkeme, alimler geldiler. Bunu aldılar, sorgu, cevap, hüccet kalktılar üzerine. Sürdü. Mahkeme zaman aldı. Ondan sonra mahkemeden karar çıktı. Kafirdir. Halife yine tereddüt etti. Ya bunun kanı benim üzerime gelir. Bir Müslümanın kanı az değil. Buna kafir demek. Başka şehirlerden alimlere istişare ettiler. Getirdiler. Hepsi anlaştılar. Hem fikir oldular bu sözleriyle, bu ısrarıyla kafirdir. O zaman öldürdüler. Bağdat köprüsünde astılar. Hiçbir alim öcünden bugüne kadar ihtilaf etmedi. Mansur Hallac iman üzerinedir. Olabilir. Tasavvuf camiasının aşırıları, tasavvuf şehididir filan, tevilci onların zaten itibarları yoktur. Ama ehli tasavvuf bile, evet bu mu'tedilleri. Ehli sünnet alimleri hem fikirler, ihtilaf etmediler. Hallac Mansur kafirdir. İbn Arabi Endelüsi bunun üzerine ihtilaf ettiler. Neden? Çünkü İbn Arabi kendisi mahkemeye çıkmadı. Hakimlerin karşısına, kadıların karşısına çıkmadı. Sorgu cevap yapmadılar. Öldükten sonra insanlar sözüne bakıyor. Bir kısmı sözünü alıyor. Evet bunun sözü şirktir. Bu buna inanmışsa bu da müşriktir diyor. Hem de 500 tane alim var. Bunu İbn Arabi'ye müşrik kafir diyor. Sözlerine hüküm, kendisine değil. Ki imam alalım örnek. Bir İmam Zehebi, biz dersini yaptık. Kebair dersini yapıyoruz. İmam Zehebi, neden bunu örnek alıyorum? Çünkü İmam Zehebi cerh ve ta'dilde, hüküm vermekte terazidir. İnsafta imamdır. Yani insaf ona dönülür. İmam Zehebi'ye. İmam Zehebi cerh ve ta'dilde imamdır. Hüküm vermek, bu zayıftır, bu ravi zayıf değil, bundan alınır alınmaz. Adam imamdır. Bunun terazisini bilir. Asıl birden o doktor var, beyin cerrahicidir, İnce iştir, bir tane kaba iştir. O ince iş ayrıdır. O ona verilir, ehline. Bu da ehlidir. İmam Zehebi soruyorlar İbn Arabi hükmünde. İbn Arabi diyor, iyi şeyleri var, kötü şeyleri de var. Onu bırakın. Hükmünü o bir tarafta Allah'a. Kötü şeylerine uymayın, almayın. Hükmünü vermeyin, ben vermem. Bırak Allah'a. Çünkü o Erhamur Rahim'inin yanına gitmiştir. Bu büyük imam, bakın bir sürü küfrü, bir sürü şirki var İbn Arabi'nin. 500 tane alim, ben bir ara toplamıştım. 500 tane ehl-i sünnet alimi 800 sene içinde bunun hakkında, sözleri hakkında küfür şirk demiştir. İmam Zehebi diyor ki bırakın bunu. Soruyorlar ya imam sen bizim Kaynağımızsın. Merceğimiz sensin. Hüküm senden çıkar. Ben hükmüm budur diyor. Bunu gönderin Rabbine. Bakın itidal budur. Ehl-i sünnet budur işte arkadaşlar. Ben demiyorum Apoziddin Uğurlu, Abdülcabbar Uzunatlar, Abdin Çepelek bunlar fetva vermiş. Hayır, ben imam diyorum, imam. Kardeşler. İkinci imam. Bak bu iki imamı da ben özellikle getiriyorum. Yoksa imamlar çoktur bu konuda. İmam Zehebi çünkü bütün dört mezhebin de bel kemiğidir. Hadiste bel kemik. İkinci İmam Zehebi'nin imamı Şeyhülislam İbn Teymiye. Allah hepsine rahmet eylesin. Ki İmam İbn Teymiye meşhurdur. Mahmud Efendi cemaatinin vaazları işte tekfir ediyorlar İbn Teymiye'yi. Değil mi? Ediyorlar. Zındıka kadar diyorlar ona. İbn Teymiye tekfircidir diyorlar. İbn Teymiye işte ümmete fitneyi salmış var. Biz bunlara bakmıyoruz. Bize taş atan biz meyve atarız. Bizim metodumuz budur. Bunu da İslam'ın ruhundan, özünden almışız. Şimdi İbn Teymiye'ye soruyorlar. İbn Arabi'nin hükmü nedir? Aralarında ne var arkadaşlar? 100 sene var. İkisi de Şamlı. Orada yatıyoruz. İbn Teymiye ne diyor bilir misin? Bakın İbn Teymiye'yi DAEŞ'in babası diyorlar. Tekfirci diyorlar İbn Teymiye. Şedittir diyorlar. İbn Teymiye diyor ki İbn Arabi diyor kitapları elimizde çok güzel şeyleri var, sözleri var. Çok güzel ilmi var. Çok sakat da sözleri var. Sakat da ilmi var. Bu sakat ilimleri, güzel sözleri var. Bilmiyoruz hangisi daha öncedir, hangisi daha sonradır. Ne üzere öldü bilmiyoruz. Belki son nefeste güzel bir şey demiştir. Hepsinden tövbe etmiştir. İmam Gazali gibi. İmam Gazali benim zayıfte şeyim, hadiste ilmim çok zayıftır. Ama en sonunda bütün kelamı melemi bıraktı, tasavvufu da bıraktı. Döndü, Buhari'yi aldı, onu okumaya başladı, ezberlemeye başladı. Hatta vefat ederken de yoruldu, oturdu, okuyordu. Buhari kitabı elinde düştü, köşk üzerine vefat etti. İşte güzel son buna derler. Allah rahmet eylesin. Şimdi İmam Gazali'ye rahmet okudum. İmam dedim, beni oradan da suçlarlar. İşte budur. İbn Teymiye ne diyor? Bilmiyoruz ne üzere oldu. Onun için bunun hükmünü Allah'a bırakın. İbn Teymiye diyor, bakın tekfir etmiyor. Diyor ki ne üzere öldüğünü bilmiyoruz. Çünkü karşımızda değil. Mansur Hallac karşımızdaydır. Oturduk konuştuk, adam ısrar etti. Dedik senin bu sözün küfürdür. Israr etti. Alimdir o da. Israr etti. Cahil değil. Dilinden anladığı dilden anlattılar, ısrar etti. O zaman tekfir ettiler. Ama biz adam karşımızda değil. Ne üzere öldü bilmiyoruz. Onun için şimdi arkadaşlar yani ben ne yaptım? Mahmud Efendi'ye Allah rahmet olsun dedim.
Evet şunu da diyor. Tükürmedim ki yalayayım. Aynensini de ben bundan önce Said Nursi Hazretleri için demiştim. Onda da fırtına koptu. Biz hata bizdedir, anlatamamışız Ehli sünnetin özünü. Yani de selefilik nedir? Arkadaşlar selefilik dört imama uymaktır. Dört imam selefi değilse ben selefilikten beriyim. Selefi dört imamdır. İşte bu da dört imamın fıkhı, dört imama uyanların fıkhı. Ali bin Teymiye sizin övündüğünüz imam, bakın en katı imam, bakın tekfir etmiyor. Etmiyor. Neden? Bilmiyoruz ne üzere öldü diyor. Bırakın bunu hükmünü Allah'a. Onun için ehl-i sünnette bu bir kaidedir. Bir tane ehli kıble ise tekfir edemeyiz onu. Ha şirki var mı? Mahmud Efendi'nin tefsiri varmış. Nedir adı? Ruhul Furkan. Tefsiri var. Ruhul Furkan. Bu tefsirin adı yanlıştır. Tefsir Ruhul Furkan olmaz ya. Furkan Kur'an'ın adıdır. Ruhul Beyan Bursavi demiş, güzel demiş. Beyan açıklamanın ruhu. Ondan önce Alusi demiş Ruhul Meani, anlamların özü yani. O da güzel. Ama Furkan'ın ruhu olmaz ya. Furkan Kur'an'dır. Adı yanlıştır yani de yanlış anlamaya yol açar yani. Neyse o tefsirde işte şirki var diyor. Küfür var, bilmem ne var. Tamam da İbn Arabi'de de var. İbn Teymiye hüküm veremedi. İmam Zehebi vermedi, rahmet de okudu. Ben niye? Ben ne yapayım? Ben onlardan büyük alim miyim? Ki ben buradan hüküm vereyim. Ha cahil cesur olur. Ben cahillere bir şey demiyorum. Kim hüküm verebiliyorsa buyurun versin. Ama ben veremem. Ben haddimi biliyorum. Ben dinimi biliyorum. Ben kaide kuralları biliyorum. Ben alimler dizi altında yetişmişim. Onların kokusunu almışım. Onlardan haşir neşir olmuşum. Ne söylediğimi biliyorum. İşte bazıları diyor işte kitap bu kadar zaman kitap bastık, tevhid anlattık filan. Ya kardeşim siz anlamamışsınız bizi, biz ne yapalım? Biz hiçbir zaman dedik mi sizin elinizde kaşa var? Arkadaşlar biz davetçiyiz, davetçi, kadı değiliz, hakim değiliz, infazcı değiliz. Biz davetçiyiz. Her zaman diyoruz biz davetçiyiz arkadaşlar. Biz davet ediyoruz. İslamlara hüküm makamı değiliz. Hüküm makamı mahkemedir, alimlerdir. Alimler deseler filan kafirdir. Ben buradan çıkarım filan kafirdir desem bilsem o kafir demem. Beni ölüme kadar götürüyor. Ben derim demek zorundayım. Çünkü davetçi alim ne zorundadır? Hakkı söylemesi zorundadır. Sonra ne demişim? İslam'a hizmet etmiş. Yalan mı dedim? Yani elinizi vicdanınıza koyun ya. Yalan mı söyledim? Vallahi ben bununla övünüyorum. Allah'ın karşısına da çıkacağım. Evet, Mahmud Efendi'yi Allah rahmet eylesin. İslam'ın en zor dönemlerinde hizmet etmiştir. Bakın Türkiye'de İslam düşmanlığı olmuş. Bir rüzgar geliyor, komünizm Rusya'dan imansızlık esiyor. Önünde kim duruyor? Said Nursi. Allah rahmet eylesin. Onun dönemi bitiyor. İslam'ın bütün elbisesini soyuyorlar, elbisesini. Yani İslam'ın iyisini bile istemiyorlar. Adam diyorlar şalvar giremezsin. Başına tekke koyamazsın. İslam'ın iyisini bile görmek istemiyorlar. Camileri bile ahıra çevirmişler.
Bu dönemde İslam'ın kim Kur'an'ını muhafaza etti? İstanbul gibi bir yerde ve ondan sonra şubeleri bütün Türkiye'de kim muhafaza etti? Sen neredeydin? C vitaminindeydin sen. Babandan sor, baban neredeydi? Deden neredeydir sen? Neredeydiler bunlar arkadaşlar? Ya namaz da kılıyorsa senin baban deden ama vay halim kendimi kurtarın. Ama bu adam hayatını avucunun içine koydu, meydan okudu. Bunu kim kurudu? Allah kurudu, imanı kurudu. Bakın Türkiye'de İslam'a hizmeti, en büyük fazileti Mahmud Efendi'nin nedir? İki şeydir arkadaşlar. Bir, Kur'an'a muhafaza etmiştir. Kur'an'ı bu kadar hafız yetiştirmek ne demek bilir misin? Bu kadar hafız yetiştirmiş. Saysan Allah bilir. Allah da onlar arasındadır. Ha kendisi ne kadar senedir yatalaktır. Önemli değil. Bütün sayaç ona işliyor. Bütün sayaç Mahmud Efendi'ye işliyor. Mahmud Efendi Kur'an'ı bu ülkede koruyanlardan birisidir. O olmasaydı ne hafızımız kalırdır ne bir şey kalırdır. Bizi buldozerden kaşatıyorlar yerden. O ne yaptı? Bu kadar Kur'an medreseleri, Kur'an kurslarıyla Kur'an'a mukayyet oldu. İkinci hizmeti, evet olabilir biz onunla hemfikir değiliz. Ama kılık kıyafetinde İslam'ın sembolüne muhafaza etti. Ya İslam'ın asine hezmedemeyen, görmek istemeyen bir otorite var. Bu o otoritenin içine sakalıyla, cübbesiyle, sarığıyla, şarvarıyla meydan okudu. İstanbul'un sokaklarında bütün Türkiye'de dolaştılar. Bu ne demektir? Bu yürek ister kardeş. Bu hizmettir. Hizmettir. Bunu sen inkar etsen ne olur? İnkar edemezsin. Bunu bütün İslam alemindeki alimler Mahmud Efendi'nin hakkında bunu diyor. Ben ne dedim? Ben şirkini övdüm mü? Ben küfrünü övdüm mü? Hayır. Ben dedim büyük adamdır. Bu konuda hizmet etmiş İslam'a. Allah merhamet etsin onu. Yani İmam Zehebi'ni taklit ettim, İbn Teymiye'yi taklit ettim. Allah'a kalmış işi. Ve bana deseler tamam Allah'a kalmış işi sence ne olsun? Ya Mahmud Efendi ateşe gitse, cennete girmese ben ne kazanırım? Yerim kaybolur? Hayır. Ben isterim bütün Müslüman cennete girsin. Ne kadar hatalı da var ise. Allah'ın rahmeti budur. Biz rahmeti Rabbimizden öğrendik. İslam'da yoktur. Bakın İslam'da kavulden fiil ayrılmıştır. Yani bir tane küfrü söyledi hemen kafir oldun diye hayır. Senin sözün küfürdür. Evet Mahmud Efendi'nin şu anda bir sözünü getirin bana. Okuyun. Ben diyelim bu söz küfürdür. Ama kendisi kafirdir bilemem. İş Allah'a kalmış. Belki inanmıyor, belki yanlış anlamış. Biz bunları iman derslerinde açıklamadık. Cehalet mazerettir. Detayı var, sebepleri var. Bunları hepsini ehl-i sünnet açıklamıştır. Ondan dolayı büyük imamlar tekfir etmiyorlar. Ha İbn Teymiye'ye, İmam Zehebi'ye de itiraf etmezsiniz. İmam Ahmed dört imamdan birisidir. Ümmet icma etmiş üzerine. Edin etmeyin siz kimsiniz? Üç dönemdedir. Resulullah o dönemi övmüş.
Siz kimsiniz? İmam Ahmed, Halife Mamun ne diyor? Mutezile işte. Kur'an Allah'ın kelamı değil. Allah yaratmış Kur'an diyor. İmam Ahmed 2 sene mahpushanede kırbaçlanıyor, derisi dökülüyor, eti dökülüyor, eti kırbaçtan. Ne diyor? Hakkımı helal ettim ona. Ölerken Allah rahmet eylesin onu. Hakkımı da helal et. Benim yüzümden ateşe girmesin diyor. Niye tekfir etmedi? Demedi adam muteziledir, akılperesttir. Bütün ne kadar alim öldürdü ha. Mahmud Efendi kimi öldürdü? Var mı? Duydunuz bir tane öldürsün. Ya Mahmud kaç tane alim öldürdü? Kaç? Yüzlerce alim mahpushanelarda onlarca alim öldü. Öldürdü, boyunlarını vurdu alimler. Ne oldu? Vurdu boyunlarını. İmam Ahmed tekfir etmedi onu. Şimdi siz bizden istiyorsunuz biz onu tekfir edelim. Olmaz ya arkadaş. Biz Mahmud Efendi Allah rahmet eylesin övmedik. Şirki var, şeyi var. Bu konuda önderdir. Evet, ben onu taklit etmekten özenirim. Keşke ben onun gibi oldum, bu kadar medreselerim olsun. Keşke benim onun gibi yüreğim olsun, cübbe sarıkla odur meydandayım, çıkın bu sokaklarda yürüyeyim. Biz yapamıyoruz işte. Adamlar elleri yüreklerinde. Cemaatlerinde sakatları var, sukatları var, bilmem ne var. Onları bizi ilgilendirmez. Biz şahıstan ilgileniyoruz. Aslan tasavvuf camiası Türkiye'de İslam aleminden farklıdır. Çok ehvendir. Sen git bak Mısır'a, git Şam'a, git Irak'a, git Hindistan'a, Pakistan'a, bak orada şirk, orada ne yazar? Türkiye'dekiler. Bir de Mahmud Efendi'nin camiası tasavvufta en itidallidir, en de ilme yakındır. Ben bunu Allah için söylüyorum. وَلَا يَجْرَمَنَّكُمْ شَنَآنِ قَوْمٍ عَلَى أَنْ لَا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Bir tane sana zulmetse adaletten şaşma. Takva budur. Adalet budur. Benim düşmanım olsa evet bu konuda yiğittir, bu konuda düşmandır deriz. Bunu öğretmiş bize İslamiyet. İlim, irfan, Buhari'yi bile okutuyorlar. Arapça okutuyorlar. İslam'a mukayyet oluyorlar. Eydir ne kadar bizim camiada ne kadar Mahmud Efendi cemaatinden dönen var bizim camiye gelen. Tamam. Bak görüyorsun. Yani adamın bir faydası olmuş. Kaç tane muvahhid yetiştirmiş detaylı yollarla. Eğer sen onları böyle kabul ediyorsun. Onun için arkadaşlar Allah bütün Müslümanları rahmet eylesin. Yerlerini cennet etsin. Azapların üzerlerinden hafifletsin, alsın. Şefaatçilerle orada sürpriz olur. Bakarsın Mahmud Efendi senden üst tabakada cennette. Orada senin yüzün kara olur. Sen bırak Allah'a. Sen şirkini övme. Ben şirkini övmedim. Çiftliğini övmedim eğer var ise. Adam hizmet etmiş. Allah rahmet eylesin. Bunu umid ediyoruz, arzu ediyoruz. Bazıları da çıkmış işte biz hocayı tövbeye davet ediyoruz.
Ya siz gidin kendi halinize bakın ya. Neyi de neye kime davet ediyorsun? Allah razı olsun. Nasihat babından eyvallah diyor. Anlatabildim. Ama Allah Subhanahu ve Teala bir tanesi de diyor bu kadar zamandır biz guraba, kitap, tevhid öğrendik. Yani bes kaldı biz ne demiş? İsbal misbal. Yahu Mahmud Efendi isbala karşıdır. Mahmud Efendi bütün şarvarları kemiği geçmesin diyor. Onlar da biliyorlar isbalı. Orada hem fikiriz onlarla. Anlatabildim mi? Ya mesele böyle değil. Ya bir tanesi tekfir ediyor, ondan sonra hastalanıyor. Bir tanesi tekfir ediyor, ondan sonra babası ölüyor. Ya sen düşünmüyor musun? Sen öldün, nereye gideceksin? Hastalandın, baban hastalandı, öldü, nereye gidecek? Allah'tan korkun ya. Sen de o bir tarafa gideceksin. Ya cevap verdiğin cevap mazeretsiz çıktı. Geçersiz çıktı Allah Teala'nın hak karşısında. Çıktı, sen bilmiyorsun onun neyi var. Zahire hükmetmişsin. Onun için bırakın bu şeyleri Allah Teala'ya. Bir de düşman tek yumruk olmuş üzerimize. Biz de tek yumruk olalım kardeşim. Ne zaman düşmanı def ettik, kendi aramızda baş başa kaldık, hakimiyet elimize geçti. O zaman evet getiririz bunları masaya, o zaman hesaplaşırız. Şu anda kardeşliğe gereğimiz. Biz gidip biz şey yapmadık. Biz sadece dedik Allah rahmet eylesin. Evet iyiliği var. İslamiyet'te hak neyse onu söyledik. Said Nursi için de Allah rahmet eylesin. Hak neyse onu söylüyoruz. Ha tasavvuftur. Sen Mahmud Efendi'ye niye reddiye veriyorsun? Said Nursi'ye niye reddiye veriyorsun? Eş'aridir, Eş'arilere reddiye ver. Eğer gücün yetiyorsa. Tasavvuf camiasına reddiye ver. Bu da onların bir ferdidir. Evet, adalet bunu gerektirir. Ben de buna inanıyorum. Allah daha iyi bilir. Allah bizi yanlış yaptıysa doğruyu göstersin. Ama ben şundan dolayı eminim elhamdülillah. Çünkü hiçbir alim duymadım. Etrafımızda da bu kadar alim var. Bu kadar alimle irtibattayız. Hiçbir alim duymadım. Büyük alimlerden de hiçbirisinden duymadım. Tekfir etsin. Vesselam. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.